Pistonkafalar.com otomobil haber ve ilan portalından hepinize merhaba. Bu videomuzda Toyota'nın GazooRacing ürün gamına eklediği markanın C-SUV temsilcisi C-HR ile karşınızdayız. Toyota, C-SUV segmentinde kısa sürede sembolleşen C-HR modeline GR Sport versiyonunu da ekledi. Türkiye'de üretilen ve ilk kez 2016 yılında tanıtılan C-HR, etkileyici görüntüsünün yanı sıra yol tutuş yetenekleriyle C-SUV segmentinde iddiasını şimdi daha da artırıyor. Toyota'nın performans odaklı GR modellerinden esinlenen ve Toyota GazooRacing yarış takımı temasını taşıyan yeni GR Sport versiyonu, çarpıcı görünüme sahip olan C-HR'ın iç ve dış tasarımını çok daha etkileyici hale getiriyor. Üretildiği ilk yıl Avrupa'da 120.000 adet satışa ulaşarak tüm dikkatleri üzerinde toplayan C-HR, büyük bir başarıya imza atarak %10'luk bir pazar payı elde etti. 1.8 litre 122 beygir ve 2.0 litre 184 beygir hibrit motorlarıyla donatılan C-HR, bugüne kadar 400 binin üzerinde Avrupalı kullanıcının tercihi oldu. Toyota'nın yarışlardan ilham alarak geliştirdiği GR Sport donanımı, siyah zeminli logo ve ön farlar, piyano bilek tampon detayları ve sis far çerçeveleri, koyu krom ön panjur, daha agresif tasarımlı yeni ön spoiler, modele özgü 19 inç alaşım jantlar ve GR Sport logolarıyla yeni tarzını ortaya koyuyor. Toyota C-HR GR Sport versiyonu bu modele özgü dinamik gri gövde rengi ve siyah tavan dahil olmak üzere 9 özel biton renk tasarımı ile birlikte sunulacak. GR Sport'un kalbinde yeni Cool Silver döşemelerin yanı sıra Alcantara deri koltuk veya tamamen kumaş koltuk tercih edilebilecek. Her iki seçenek de GR'den ilham alan kırmızı ve gri dikişlerle aracın sportif tasarımının altını çiziyor. Bu versiyona özel olarak tasarlanan detaylar arasında modele özgü kırmızı dikişlere sahip deri direksiyon ve vites kolu, modele özgü basamak kaplaması, GR Sport logosu, GR çalıştırma düğmesi ve sürücü gösterge ekranında GR'ye özgü araç çalıştırma animasyonu da yer alıyor. GR Sport'un kapsamlı donanımları arasında karartılmış camlar, akıllı giriş özelliği, LED uzun hüzmeli farlar, elektrikli ve ısıtmalı ön koltuklar ile JBL ses sistemi de yer alıyor. Toyota'nın sportif C-HR modeli GR Sport'ta sürüş dinamikleri de ön planda olacak. Modele özgü lastiklerin yanı sıra C-HR GR Sport'un süspansiyon sistemi ve direksiyon ayarları konfor seviyesini korurken daha dinamik bir sürüş sağlayacak şekilde tasarlanmış. GR Sport'un yeni 19 inç lastikleri ön taraftaki yol tutuş ve viraj performansını artırırken aynı G kuvvetine göre daha az önden kayma yaşanması ve daha iyi yalpalama direnci elde edilmesini sağlıyor.
2021 model C-HR'ın tüm versiyonlarında Toyota SafetySanse güvenlik sistemlerinin güncellenmiş versiyonları da yer alacak. 2021 model C-HR ürün gamı kazaları önlemek veya şiddetini azaltmak üzere tasarlanan bir dizi aktif güvenlik teknolojilerini de içeren Toyota SafetySanse sisteminin son versiyonlarıyla donatılacak. Segmentine farklı bir soluk getirecek olan yeni Toyota C-HR GR Sport Avrupa'da Ocak 2021'den itibaren satışa sunulacak. Bu tarz videoların gelmesi için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.